Arkadaşlar, yine bir Özkan Dizel videosuyla birlikteyiz. Özkan ustamız ve İlhami ustamız burada. Özkan ustam, aracımız 1.9 Trafik.
Trafik.
Sorunumuz nedir?
Müşterimiz çekiş düşüklüğü yok dedi. Daha önce enjektör falan yapmışlar bize gelmeden önce. Arabada çekiş bir de beyaz duman varmış.
Evet.
Arkadaş gitmiş işte bir tamircide herhalde. Triger sentesiyle falan oynamışlar. Sente ayarını falan yapamamışlar zaten sonra.
Bayağı bir masrafa sokmuşlar adamı yani.
Enjektörleri sökmüşler, tamir etmişler. O da bir 10-12 bin lira falan gitmiş.
Peki ustam, gerçek sorun ne? Teşhisi koydun mu sen?
Biz baktık, arızayı bulduk.
Evet.
Arızamız da çok basit.
Evet, nedir ustam arızamız?
Aracın turbosu kilitlenmiş.
Bu diyorsun yani.
Şimdi birazdan sökeceğiz. Hep birlikte turboyu göreceğiz.
Evet. Tamam arkadaşlar, birazdan turboyu göster.
Takipte kalın, unutmayın.
Tamam. Evet, şimdi turbomuzu söküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turbomuzu Özkan ustamız söktü.
Şimdi turbomuzu söktük. Baktık. Turbomuz dönmüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın dönmüyor. Kilitlenmiş turbo.
İçteki pervane dönmesi mi gerekiyordu Özkan Usta?
Tabii. Şu milin dönmesi lazım bak. Şu an dönmüyor. Bakın zorla dönüyor. Anahtarla zorla dönüyor. Bu kilitlenmiş bu turbo. Bu yüzden araba çekiş yapmıyor. Bir de beyaz duman atıyor. Yani bilmediğiniz işleri yapmayın. Boş yere adama motor sökecekler.
Evet ustam.
Yani boş yere enjektörlerin parası gitti.
Evet, peki ustam bunu yapacağız mı yoksa değişecek mi turbo?
Bunu yapacağız biz. Revizyona göndereceğiz. Revizyonu yaptıktan sonra tekrar takacağız.
Evet.
İşimiz inşallah.
Evet arkadaşlar, herkes usta değil işte. Yine bir Özkan Dizel farkıyla Şanlıurfa Evren Sanayi'yi tüm dost arkadaşlarımızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayalım.
Abone olun.